Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Ben intern doktor Musa Aybars Kara. Bugün sizlerle beraber ödem konusunu konuşacağız. Bunlar faydalandığım kaynaklarım ödem konusunu anlatırken ve bu sunumda vaka yönetiminde bazı cevaplar arıyoruz. Bunların neler olduğunu, sorularımızın neler olduğunu bir konuşalım. Öncelikle ödem nedir? Ödemin patofizyolojisi nedir? Nasıl oluşur? Ödemin belirtileri nelerdir? Nedenleri nelerdir? Ödemin türleri, yaklaşımı ve tedavileri nasıl olduğunu konuşuyoruz. Ödemin ne olduğunda, ödem interstisyel sıvı hacminin genişlemesiyle üretilen elle tutulur bir şişlik olarak tanımlanır. Masif ve jeneralize olduğunda aşırı sıvı birikimine anazarka denir. Anazarka tarzı ödem diyoruz. Kalp yetmezliği, siroz ve nefrotik sendromun yanı sıra venöz ve lenfatik hastalık gibi lokal durumlar dahil olmak üzere çeşitli klinik durumlar ödem gelişimiyle ilişkili. Ödemin patofizyolojisinde hep Starling kuvvetini konuşuyorduk. Ödem gelişimi Starling kuvvetindeki değişiklikler sonucu oluyor diyorduk. Starling kuvveti kapiller hidrostatik basınç, plazma onkotik basıncı ve kapiller geçirgenlikteki değişkenliklere bağlı olarak vasküler yataktan sıvının filtrasyonundaki değişiklikleri tanımlıyor bize. Sonrasında ödem gelişiminde yine rol oynayan başlıca mekanizmalar, bu Starling kuvvetini konuştuğumuz yerde kapiller hidrostatik basınç artışı, kapiller onkotik basıncın azalması, interstisyel onkotik basınç artışı, lenf drenajının azalması, kapiller permeabilitenin artması, dokuların direncinin azalması. Biz sıvıyı, kanı, sıvıyı damar içinde tutmak isterken kapiller hidrostatik basınç artışı bu saydığım diğer özelliklerle damar dışına, interstisyel boşluğa sıvı akışını, sıvı geçişini, kaçışını konuşuyoruz. Ödem gelişim algoritmasında da biz de bir kalp yetmezliği durumunda santral venöz basınç ve atrial basınçta artışla beraber kapiller basınç artışı, transüdasyon ve plazma hacminin azalmasıyla interstisyel hacmin artmasını görüyoruz ve ödem konuşuyoruz buradan. Yine plazma hacminin azalmasıyla efektif arteriyel kan hacminin azalması, renal vazokonstriksiyonu getiriyor. Bununla beraber proksimal tübüler sodyum ve su reabsorpsiyonu görüyoruz. Renal sodyum ve su tutulumu oluyor. Bu yine bizde transüdasyona ve ödeme, interstisyel hacim artışına sebep oluyor. Yine aynı şekilde efektif arteriyel kan hacminin azalması ADH artmasına, distal su retansiyonuna ve renin artışıyla beraber angiotensin 2, aldosteron artışı ve distal tübüler sodyum reabsorpsiyonuna sebep olarak yine renal sodyum ve su tutulumuyla beraber interstisyel hacim artışına ve ödeme götürüyor bizi. Ödemli hastaya yaklaşımda ödemli hastanın klinik değerlendirmesine bazı soruları cevaplamamız gerekiyor. Yaygın ödem nedenleri olan kardiyak, renal ya da hepatik hastalık öyküsü var mı? Yani burada öykü sorusunu sormak önemli. Bir ilaç kullanımı var mı? Ödem oluşturabilecek tarzda bir ilaç kullanımı öyküsü var mı? Ödem nerede lokalize? Akciğer, asit, periferal ödem gibi ödem nerede lokalize? Ödemin sürekliliğinin ya da aralıklı, intermitan olup olmadığını konuşuyoruz.
Şimdi başlıca ödem türlerine değinmek istiyorum. Yani ödem çok geniş bir konu. Her hastalıkla beraber ödem bulgusu, semptomu görülebilir. Periferik ödem, pulmoner ödem, nörolojik pulmoner ödem, akut tek taraflı pulmoner ödem, DVT, maküler ödem, lenf ödem, anjiyoödem, beyin ödemi. Bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Periferik ödemde birçok sistemik hastalık için bir uyarı işareti olabilir ve erken tedavi edilmezse yüksek morbidite ve mortaliteye yol açıyor. Dışlanması gereken önemli hastalıklar var. Kalp hastalıkları, karaciğer, böbrek hastalıkları gibi. Hasta hikaye alınırken dikkat edilmesi gereken bazı şeyler var. Ödemin zamanlaması, pozisyona göre değişiklikleri, tek taraflı mı yoksa çift taraflı mı olduğu. Ayrıca ilaç öyküsü ve sistemik hastalık değerlendirmesi yapılmalı. 72 saatten daha kısa bir süre boyunca bir ekstremitenin akut ödemi daha çok derin ven trombozu, selülit, rüptüre, popliteal kist, travmadan kaynaklanan akut kompartman sendromunu ya da yakın zamanda bir kalsiyum kanal blokörünün başlatılmasıyla karakterize olabilir. Bizde konjestif kalp yetmezliği, kronik ödem, böbrek hastalığı veya karaciğer hastalığı gibi kronik sistemik durumların başlamasına ve alevlenmesine bağlıdır kronik ödemde. Ödem gode bırakıp bırakmadığı hassasiyet ve cilt değişiklikleri açısından da değerlendirilmeli. Gode bırakan ödem, ödemli bölgeye basınç uyguladıktan sonra kalan girintiyi tanımlıyor. Bu durum interstisyel boşluktaki sıvının düşük plazma onkotik basıncı ve artan kılcal basıncın neden olduğu bozukluklarla ilişkili düşük protein konsantrasyonuna sahip olması durumunda ortaya çıkıyor. DVT, kalp yetmezliği gibi durumlarda ortaya çıkabilir demiştik. Alt ekstremite muayenesinde medial malleol, tibianın kemik kısmı ve ayağın dorsaline odaklanılmalı alt ekstremite muayenesinde. Cilt sıcaklığındaki değişiklikler, rengi, dokusu, bunlar ödemin nedenine dair ipuçları sağlar bize. Yine devam ediyorum. Akut DVT ve selülit etkilenen bölgede artan sıcaklıkla ilişkilidir dedik. Ödemin değerlendirmesini yaparken bölgeye baş parmak ile 5 saniye bası uyguluyoruz. Pretibial ayak sırtı, ayak bileği çevresinde olduğunu konuşmuştuk. Gode derinliğine göre 2 mm, 4 mm, 6 mm gibi tek pozitif, çift pozitif, 3 pozitif gibi ya da godenin geri dönme süresine göre 15 saniye, 30 saniye, 45 saniye, 60 saniye bunları 1, 2 pozitif, 3 pozitif ve 4 pozitif şeklinde değerlendiriyoruz. Yine önemli bir ödem durumundan bahsedeceğiz. Pulmoner ödemden bahsedeceğiz burada. Pulmoner ödemi olan hastalar öncelikle bize nefes darlığı ve ortopneden şikayet ederler ki acilimizde de nefes darlığı ve ortopne ile gelen, özellikle nefes darlığı ile gelen çok fazla hasta oluyor. Fizik muayenede genellikle raller ve takipneik bir hasta görüyoruz. Yani bunları da çok görüyoruz. Ral duyduğumuz ve takipneik hasta gördüğümüz çok fazla hasta var. Pulmoner ödem tanısı radyolojik çalışmalarla doğrulanmalı. Çünkü pulmoner emboli gibi diğer bozukluklarla da benzer semptomlara neden olabilir. Ancak farklı tedavi gerektirebilir. Şimdi burada radyolojik görüntülemede Kerley çizgileri dediğimiz UpToDate'den aldığım ve Radyopedia'dan aldığım bazı görüntülerle Kerley çizgileri var. Daha uzun beyaz oklar Kerley A çizgileri. Hilus'tan perifere doğru uzanan, genellikle 4-6 cm uzunluğunda lineer opasiteler, periferik ve santral lenfatikler arasındaki anastomozların distansiyonu ile meydana geliyor. Uzun beyaz oklar dediğimiz gibi bunlar Kerley A. Kerley B çizgileri genellikle 1 santimetrenin altında, daha çok akciğer bazal bölgelerinde plevretik horizontal opasitelerdir. İnterlobüler septalardaki ödem nedeniyle görülüyor. Bunlar da kısa beyaz oklarımız. Nörojenik, düzeltiyorum. Pulmoner ödemde hasta vital bulgular, oksijen satürasyonu ve kardiyak yöntem monitörize edilmeli hasta. ABC değerlendirilmesi yapılmalı. Hasta dik pozisyona getirilmeli ve hipoksi mevcutsa hızlıca oksijen desteği sağlanmalı. EKG çekilmeli, yorumlanmalı, periferik damar yolu açılmalı, laboratuvar tetkikleri istenmeli. Acil endotrakeal entübasyon ihtiyacı olmayan hastalar öncelikle non-invazif mekanik ventilasyon ile tedavi edilmeli. Kontraindike olmadıkça non-invazif mekanik ventilasyon uygulaması hastanın endotrakeal entübasyona gidişini azaltacaktır. Hastanın genel durumunun kötüleşmesi ve solunumun durması olasılığına karşı hızlı seri entübasyon için hazırlıklı olunmalıdır. Kardiyojenik hipertansif bir akciğer ödemi tedavisinde biz öncelikle sıvı yükünün azaltılması için diüretik bir tedavi başlamamız gerekiyor. IV loop diüretik furosemid ya da torsemid ilk tercih. Furosemid 40 mg başlangıç dozu idrar yanıtına göre dozu artırılabilir. Burada görevimiz kalbin iş yükünün azaltılması için kalp hızı yavaşlatılmalı. Hastanın ard yükünün azaltılması için vazodilatör tedavi başlanmalı. Devam ediyorum. Nörojenik pulmoner ödem. Nörojenik akciğer ödemi genellikle merkezi nörolojik bir hasardan kısa bir süre sonra ortaya çıkan akut pulmoner ödem olarak tanımlanıyor. Etiyolojinin kardiyopulmoner disfonksiyonla sonuçlanan katekolamin artışı olduğu düşünülmekte. Omurilik yaralanması, subaraknoid kanama, travmatik beyin hasarı, kafa içi kanama, status epilepticus, menenjit ve subdural kanama dahil olmak üzere sayısız santral sinir sistemi olayı bu sendromla ilişkilendirilmiştir. Nörojenik akciğer ödeminin iki farklı klinik formu tanımlanmıştır. En erken formu en yaygın olanıdır ve nörolojik hasarı takiben dakikalar ila saatler içinde semptomların gelişmesiyle karakteristiktir. Buna karşılık gecikmiş form santral sinir sistemi hasarından 12-24 saat sonra gelişir. Solunum sıkıntısının ani başlaması yine etkileyici bir özelliği. Tipik olarak hasta dakikalar içinde akut olarak dispneik, takipneik ve hipoksik hale gelir. Pembe, köpüklü balgam yaygın olarak görülür ve oskültasyonda bilateral raller beklenir. Sempatik hiperaktivite yaygındır. Akciğer radyografisi akut respiratuar distres sendromu ile uyumlu bilateral hiperdens infiltratları ortaya çıkaracaktır. Tedavinin temelini altta yatan intrakraniyal hadisenin tedavisi, destekleyici bakım ve oksijenizasyon oluşturmaktadır. Bu gelen bize bu tarzda gelen hastaların çoğu hipoksemiktir ve oksijene ihtiyaç duyarlar. Bazı hastalarda ise mekanik ventilasyon ihtiyacı gerekebiliyor. Satürasyonun %88 gibi durumlarda korunması genel olarak kabul ediliyor.
Ama buradaki spesifik hedefler relatif hipokseminin altta yatan nörolojik hasar üzerindeki etkisini ve ikincil yaralanma riskini de dikkate almamız gerekiyor. Şimdi akut tek taraflı bacak ödemine bakıyoruz. DVT konuşuyoruz. Akut tek taraflı veya asimetrik bacak ödemi olan hastalarda DVT tanısını düşünmek önemlidir. Ödeme ek olarak DVT'li hastalarda baldırda hassasiyet, damar boyunca ağrı veya sertlik, tek taraflı sıcaklık, eritem olabilir. Etkilenen bacakta daha geniş bir baldır çevresi en yararlı bulgudur. DVT'nin güvenli bir işareti olmadığını konuşmuşuz burada Homans işaretinin. DVT'nin bulguları ince olabilir. Hastalar sadece tek taraflı veya asimetrik ödem ile başvurabilir. İlk olarak DVT'nin klinik olasılığını belirleyin ve klinik olasılığa bağlı olarak uygun testi yapmamız gerekiyor. Wells tanısı değiştirilmiş Wells puanı üzerinde en çok çalışılan tahmin kurallarıdır. Seçilmiş hastalarda klinik olasılık değerlendirmesini D-dimer testiyle birleştiren yaklaşımları tercih ediyoruz. Yine DVT ekarte edildiyse akut tek taraflı veya asimetrik bacak ödeminin diğer nedenlerini değerlendirmek önemli. Venöz tromboemboli bacak DVT veya pulmoner emboli olan hastalarda tedavi fazı ilk 3 ay antikoagülan tedavi olarak K vitamini antagonisti yerine apixaban, dabigatran, edoksaban veya rivaroxaban tavsiye ediliyor. Kısaca, çok kısa bir şekilde maküler ödemde bahsedeceğim. Maküler ödem santral retinayı etkileyen bir hastalık. Maküla altında sıvı ve protein birikintileri toplanır. Ödem kist oluşumuna sebep olduğundan bu patolojiye kistoid maküla ödemi adı veriliyor. Çok kısa yine lenf ödemden bahsedeceğim. Lenfatik tıkanıklık gelişmiş ülkelerde, erişkinlerde lenf ödemin başlıca nedenleri meme kanserli hastalarda aksiller lenf nodu diseksiyonu ve melanomlu hastalarda aksiller veya inguinal lenf nodu diseksiyonudur. Bununla birlikte dünya çapında en yaygın neden filariazistir. Bu tür hastalarda ödem tipik olarak bir kol veya bacakla sınırlıdır. Lenfödemin klinik ayırt edici özelliği kutanöz fibroz, peau d'orange ve cildi parmakların tabanında çadırlaştıramamayı ifade eden pozitif bir Stemmer işaretiyle kendini gösteren kutanöz ve subkutan kalınlaşmanın varlığıdır. Buradan anjiyoödemden bahsedeceğim. Anjiyoödem genellikle subkutan dokuda belirginleşen, ayrıca solunum ve gastrointestinal sistem submukozal tabakasında geçici lokalize ödem ile karakterize bir hastalık. Anjiyoödem ürtikere eşlik edebilir veya anafilaksinin bir bileşeni olarak ortaya çıkabilir. Anjiyoödem vücudun herhangi bir yerinde görülse de en çok yüzde, göz çevresi, dudaklar, uvula, larynx, hava yolları, genital organlar, ekstremiteler ve gastrointestinal mukozada görülür. Hızlı bir şekilde ön değerlendirmesini yapmamız gerekiyor. Ayrıntılı bir anamnez ve fizik muayene ile tanısını koymamız gerekiyor. Alerjik anjiyoödem ürtiker ile ilişkili olabilir.
C4 düzeyi herediter anjiyoödem vakalarda hem ataklar sırasında hem de ataklar arasında düşük olur. C1 ve C3 düzeyleri ise normaldir. Bu nedenle C4 herediter anjiyoödem tanısında iyi bir tarama testidir. Bu plazma türevli veya rekombinant C1 inhibitörleri akut atakları tedavi edebilir ancak bazı hastalarda yanıtsızdır C1 inhibitörleri. Ayrıca akut anjiyoödemde atağında klinik tablo tamamen düzelene kadar hava yolu güvenliği sağlanmalıdır ki bu önemli. Hastada solunum sıkıntısı yani anafilaktik bulgular varsa da uyluğun anterolaterine intramüsküler adrenalin hemen yapılmalıdır. Şimdi beyin ödeminden bahsedeceğim. Beyin ödeminde nöral parankimin hacmen artışı, beynin sıvı içeriğinin artması veya yer kaplayıcı bir lezyonun varlığında parankimde hacmin artışı. Bununla beraber bunlar dengelenemediğinde intrakraniyal basınç artışıyla sonuçlanıyor. İntrakraniyal basınç artışında karşımıza en sık çıkan belirti ve bulgular baş ağrısı, papilödem, kusma ve 6. sinir paralizisidir. Bu şikayetler hafif ve orta kafa travması hastalarında gözlenebilir. Ayrıca basınç artışının kontrol altına alınamadığı durumlarda bilinç bulanıklığı, ani respiratuvar ve kardiyak arrest gelişebilir. Ağır kafa travmasında bu durumlarla sık karşılaşılır. Beyin ödemi parankimin sıvı miktarındaki artışa bağlı olarak gelişen hacim artışı olarak tanımlanabilir. Beyin ödemi patofizyolojisinde temel nokta Starling yasasının bozulmuş olmasıdır. 5 çeşit beyin ödemi tanımlanmıştır. Sırasıyla hızlı bir şekilde bahsedeceğim. Vazojenik ödem, kan-beyin bariyerinin bozulması neticesinde ortaya çıkan ekstraselüler nitelikte bir ödemdir. Vazojenik ödem en sık intrakraniyel yer kaplayıcı lezyonlarda karşımıza çıkmaktadır. İntrakraniyel yer kaplayıcı lezyonlarda karşımıza çıkıyor. Temel sorun kan-beyin bariyerinin bozulmuş olduğu için membran stabilizatörü görevi gören steroidler tedavide yer almaktadır. Beyin tümörleri çevresindeki ödem vazojenik ödemin örneğidir. Yine ikinci olarak sitotoksik ödem, hücre zarında meydana gelen mekanik hasar sonucu ortaya çıkan intraselüler bir ödemdir. Travmadan sonra dakikalar içerisinde ortaya çıkan bu dönemde esas mekanizma sodyum potasyum ATPaz pompasının bozulmuş olmasıdır. Hücre içine serbestçe gerçekleşen sodyum girişi intraselüler ödeme neden olmaktadır. Bazı deneysel çalışmalarda sitotoksik ödemin vazojenik ödeme göre daha fazla ve daha uzun süre intrakraniyal basınç artışı yaptığını göstermiştir. İnterstisyel ödemde obstrüktif hidrosefali olgularında ventrikül çevresindeki transependimal geçiş bu tip ödeme işaret etmektedir. Son dönemlerde yapılan çalışmalar interstisyel ödemin beynin lenfatik sistemine ait bozukluklarına sekonder olarak ortaya çıktığını işaret etmektedir. Hidrostatik ödem, artan intravasküler basıncın kapiller yatağa yansıması ve otoregülasyonun bozulması neticesinde oluşur. Arteriovenöz malformasyon cerrahisi sonrası normal perfüzyon basıncının geri kazanılmasıyla ortaya çıkan ödem tipik örneğidir. Hipoozmolar ödemde hiponatremiye sebebiyet verebilen uygunsuz ADH sendromu ve serebral tuz kaybettirici sendrom gibi durumlarda karşımıza çıkar. Tedavide hiperozmolar sıvılar ve mineralokortikoidlerin yeri vardır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Çok sağ olun.